Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün reyhan şerbeti tarifi paylaşıyorum sizlerle. Bir demet reyhan yıkadım, suyunu süzdürdüm. 5 su bardağı su kaynattım kabımda. 5 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağına 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Suyumuzun altını kapatıyoruz. Reyhan şerbeti yaparken reyhanlarımızı tencerede asla kaynatmıyoruz. Kaynamış suyun içine ilave ediyoruz. Şöyle reyhanlarımızı kabımıza alıyoruz. 15-20 dakika kadar bekletiyoruz kabın içinde. Rengini suya geçmesini bekliyoruz. Fazla bekletmeyin. Şimdi şöyle bir kaşık alayım. Arkadaşlar 5 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Şimdi şöyle 1 2 şöyle 1 2 parça limon tuzu katıyorum. Bundaki amacımız renginin daha güzel vermesini sağlaması. Şöyle şekeri erimesi için karıştırıyorum. İlk çıkan renk mor oluyor. Bu sizi endişelendirmesin. Daha sonra şu rengi alıyor yavaş yavaş. Tamam arkadaşlar, şekerimiz eridi ve kapağımızın kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar reyhanları suda beklettim. Bir kevgir yardımıyla posasını alıyorum. Kepçemden ayrılmadı. Şöyle.